Herkese günaydın. Benim 3 tane bambum var. Daha yeni aldım. Şunu yılbaşında almıştım. Aralık'tı zannediyorum. Hiç ucunda hiçbir şey yoktu. Şu sonrasında çıktı yani şurası. İşte bu 6 aylık zamanda büyüdü. Tek kalınca biraz üzülmüştüm. Yanına 2 tane de arkadaş aldım yeni. 2 hafta oldu herhalde. Onlar da biraz biraz büyümeye başladılar. Unutmuştum ben. Sabahleyin mum döktüm. Şu özellikle şuralarına hava almaması için mum dökülmesi gerekiyormuş. Şunu da çevireyim görün. Şöyle mum eritip dökmek gerekiyormuş. Hava almaması gerekiyormuş. Kapattım ben de oraları sabahleyin. Ben de yeni yeni öğreniyorum. İnternetten baktım. Umarım güzel olur. Ben biraz güneşte bıraktım. Her hafta suyunu değiştirdim. Şu tekken özellikle şu şekilde büyüdü. Bir 10-15 santim kadar vazodan su koyuyordum şuraya kadar hemen hemen. Yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı kadar da maden suyu koydum. Her hafta suyunu temizledim düzenli bir şekilde şey yaptım. Temiz su koydum. İçme suyu koydum. Bu şekilde büyüdü. Şimdi internetten öğrendiğime göre arkadaşlar bu bataklık bitkisi olduğu için her hafta her hafta suyunu değiştirmeye gerek yokmuş. 2 hafta oldu suyunu değiştirmedim. Sadece 2 gün önce bir yarım çay bardağı, hatta bir çay bardağı kadar şey koydum. Maden suyu koydum. Biraz sararmıştı, yeşillenmişti bakın. Suyu yeşillenmişti. Biraz açıldı rengi. Bakalım bir de böyle deneyeceğim. Nasıl olacak? Şu tek olanı gayet güzel büyüdü. Bakalım 2 tane arkadaş geldi yanına. Bu bambuların bir de sayıları varmış. Özel sayıları varmış. 3 tane olunca mutluluk oluyormuş. 21'e kadar uzatıyorlar. 21 tane bambuyu aynı kavanozda, aynı vazoda yerleştirirseniz bolluk bereket oluyormuş Çin inancına göre.